Herkese selam arkadaşlar. Ben Murat, Murti T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği A yüz bir'den aldığım, BİM'den aldığım ve Şok'tan aldığım çiğ köfteleri karşılaştıracağım ben. Arkadaşlar tadım testi yapacağım. En son tadım testini takipçilerim isteği üzerine profiterolleri karşılaştırıyorum diye video yapmıştım. Kanalın Emir istediği için silah arkadaşım ve değerli takipçim Halil Dikmen istediği için yapmıştım ben. Arkadaşlar bugün ise A yüz bir'den aldığım çokça çiğ köfte ve nimet lavaş. Burada M Z Ege'nin yani BİM'in çiğ köftesi ve Konnes lavaş markalı. Bunlar BİM'in. Bunlar ise üzerinde M Z eşsiz çiğ köfte, acılı çiğ köfte yazıyor. Bu Şok'un. Bu da lavaş, geleneksel lavaş. Bisto unlu mamuller yazıyor. Bu da Şok'un. Arkadaşlar ben şimdi açamam diye sizle vakit kaybettirmemek için bir tarafından hafifçe kesiyorum. Daha sonra bunu da aynı şekilde kesiyorum. Çok güzel koktu. Şok'unkunu da açtık. Sosuyla, biberiyle. Arkadaşlar karşılaştırmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi nimet lavaş diyor. Lavaş ekmeğini bunu açtık. Dökmeden.
Şöyle. Bunu da hızlıca kestim. Şunu şuraya koyuyorum. Ve son olarak Şok'un lavaşı. Tamamdır. Arkadaşlar iyice yırtıyorum. Şimdi ben sizlere göstereceğim bunun içini. Arkadaşlar bu A yüz birin çiğ köftesi. Bu BİM'in çiğ köftesi. Şöyle açıyorum. Arkadaşlar bu ise Şok'un çiğ köftesi. Şöyle Şok'un lavaşı, BİM'in lavaşı. Bir dakika ters koymuşum. Bu da A yüz birin lavaşı. Arkadaşlar bu A yüz birden aldım. Lavaş ve çiğ köftenin fiyatı: lavaş sekiz yüz kırk gram on beş lira doksan kuruş. Çiğ köfte üç yüz seksen dört gram sekiz buçuk lira. Biraz önce burada BİM'inki vardı. Fişini bulamadım ama bulduğumda birazdan ben size gösteririm. Onun fiyatı da aynı. Arkadaşlar buldum. BİM çiğ köftesinin altındaymış. Lavaş ekmeği sekiz yüz kırk gram on beş lira doksan kuruş. Çiğ köfte sekiz buçuk lira. Bunun fiyatı da aynı. Arkadaşlar ben Şok'tan etiket alacaktım. Daha doğrusu fişini alacaktım. Onlar da o an çöpe attılar. O, bunun şimdi Şok'un lavaşı on beş lira doksan kuruş aynı şekilde. Çiğ köfte ise sekiz lira kırk kuruş almıştım ben. Şimdi bir tane lavaş ekmeğini çıkarıyoruz A yüz birin. Ortadan ikiye böldüm. Şimdi şöyle. Şimdi sos kullanmadan deneyeceğim tadına. Güzel yani.
Şimdi şu siyah olan sosa bandırıyorum. Ve diğerine aynı şekilde bandırdığımda acıya gayet güzel. Şimdi tekrar bir saniye, tam şöyle oldu. Lavaş ekmeğiyle beraber arasına koyuyorum. Gerçekten güzel. Şimdi bunu sol tarafa koyuyorum ben arkadaşlar. Şimdi BİM'in lavaşını deneyeceğim. Çiğ köftesini deneyeceğim. Şimdi çiğ köfte aldık. Biraz lavaş koparayım da. Yarısını kopardım aynı şekil. Bunları ilk önce sos ekle, ekeyim. İlk başta ekecektim, unuttum. O da içine düştü. Hemen hemen aynı A yüz bir ile BİM iki. Şimdi böyle deniyorum. Güzel. Şimdi ise arkadaşlar bir saniye. Şuradan peçet alıyorum. Beklettiğim için kusura bakmayın, ellerim biraz kirlendi. Şimdi ise şokun lavaşı. Arkadaşlar şimdi bunları iyice açalım.
Neyse, onun içinde kaldı o. Bu da kaldı. Aslında ben böyle tahmin etmemiştim hemen düşeceğini. Neyse. Elimi kirletmeye gerek yok. Şöyle içine düşmüştü. Düşeni alayım bari. Bir tane daha alıyorum. Şokun kunkundan. Bir tanesini arasına koyalım. Ellerim iyice kirlendi. Arkadaşlar biraz önce dalgınlıkla parmağımı yaladım. Kusura bakmayın. Peçeteye silecektim.
Arkadaşlar ben hepsini tattım. Size şöyle söylemek gerekirse A yüz birin çiğ köftesiyle BİM'in çiğ köftesinin tadı aynı. Ama en iyi hangisi denilirse en iyisi tat ve performans olarak açısından en iyisi Şok'unku. Şok gerçekten çok güzel. Çiğ köftesi olsun. Biraz önce çok yedim bundan. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Karşılaştırmamı istediğiniz yiyecekler vesaire varsa ben seve seve her zaman karşılaştırırım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Böyle videoların da gelmesini devam istiyorsanız videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz.